Emniyet Genel Müdürlüğü uyuşturucu ticareti suçundan kırmızı bültenle aranan ve yirmi dört yıl kesinleşmiş cezası bulunan Urfi Çetinkaya'nın İstanbul'da yakalandığını bildirdi. Emniyetten yapılan açıklama şu şekilde: uyuşturucu ve uyarıcı madde imal ve ticareti suçundan kırmızı bültenle aranan, hakkında yirmi dört yıl kesinleşmiş hapis cezası bulunan suç örgütü lideri Urfi Çetinkaya İstanbul'da yakalandı. Kırmızı bültenle aranan ve İstanbul'da yakalanan uyuşturucu baronu Urfi Çetinkaya, emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Urfi Çetinkaya on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinde arananlar listesindeydi. bin dokuz yüz seksen dokuzda Silivri'de bir çiftlik evinde düzenlenen operasyonda üç kilo morfinle yakalandı ve tutuklandı. altı ay sonra tahliye oldu. Çetinkaya iki bin yılında Matador adı verilen operasyonla yakalandı. Cezaevine konuldu. iki bin üç yılında tahliye edildi. Son Tango adı verilen operasyonla tutuklanan Urfi Çetinkaya bu kez de iki bin on iki yılında sağlık sebepleriyle cezaevinden tahliye edildi. Bir operasyon sırasında polisin dur ihtarına uymayarak kaçmaya çalışırken vurulan Çetinkaya, tekerlekli sandalyeye bağlı bir şekilde yaşamını sürdürüyordu.